Hafta sonu ananın doğum günü var. Bir şeyler almak lazım hediye mediye.
He, ne alacaksın?
Geçen Mango'dan bir bluz falan beğenmişti. Öyle bir şey alırım herhalde.
İyi iyi, mango iyidir. Sen mango bluz al, ben de bir paket çiçek yağlarım olur biter.
Heh, buyur işte. Oğlum bu telefonlar bizi dinliyor lan. İki dakika mango filan dedik, hemen geldi Insta'dan mango reklamı.
Ne yaptın, arattın mı Google'dan falan?
Yok be, şimdi konuştuk ya o işte.
Tamam. Ee, drone. Drone almak istiyorum. Drone.
Ulan safi masrafsın be.
Drone güzel değil mi baba ya? Drone.
He drone, evet evet drone bana da lazım. Çok istiyorum drone.
Oha şuna bak.
Ulan bayağı evimize kadar geliyorlar artık.
Ee, forklift. Keşke forkliftim olaydı.
Forklift bana da lazım. Palet palet mal bekliyor. Bir forkliftim olaydı da kaldıraydım malları. Forklift.
Forkliftçi, forkliftlerim var.
Yok artık.
Baba bu iyice Alaaddin'in sihirli lambası gibi bir şey oldu. Harbiden istediğimiz bir şey söyleyelim.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Iron Man kostümü.
Seksi kadın. İnanılması güç kadın.
Uçmalı füzeli gerçek Iron Man kostümü. Iron Man.
Ülke standartlarının üzerinde kadın. Böyle kadın ama nasıl var ya. Ana. Hayatım hoş geldin. Ee, Mango Blues. Blues.